Sevgili bitki sever dostlar, bugün sizlere bitkilerimizin bağışıklık sistemini artırıcı, büyümesini hızlandıran ve her türlü mantari hastalıklardan uzaklaştıran, böceklenme ve sineklenmeyi önleyen aspirinli sarımsak suyundan bahsetmek istiyorum. Özellikle süs bitkilerinize, çiçeklerinizde, genç fidanlarınızda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Küçük bir kavanoza bir aspirin, su ve sarımsak ekleyerek yapabildiğiniz gibi 5 kiloluk su bidonuna dinlendirilmiş suyla doldurulup 2 aspirin ve 6 diş sarımsak ezerek çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Özellikle dinlenmiş su, klorsuz su kullanmanızda çok yarar var. Ağzına kadar doldurup 2 gün beklettiğinizde işlem tamamdır. Sarımsak ve aspirindeki mineral ve vitaminler suya geçecektir. 2 gün dinlendikten sonra süzebilirsiniz veya süzmeden doğrudan doğruya da kullanabilirsiniz. Özellikle aspirini bazı kaynaklar doğrudan kökünde vermeye pek sıcak bakmıyorlar. Fakat ben olumsuz bir durum görmedim. Özellikle açıklamalar bölümünde de bunu detaylı izah etmeye çalıştım. Gerekirse aspirini bazı özel bitkilerinizde yapraktan verebilirsiniz.